Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammedin salavat. Sallu alâ şefî'i zunûbina Muhammedin salavat. Sallu alâ tabibi kulûbina Muhammedin salavat. Kâle Allahu azze ve celle fî kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا İlâ âhiril âye. Sadakallahul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Selâsu da'vatin müstecâbetun. Da'vetul mazlûmîn, da'vetul misâfirin ve da'vetul valideyni liveledih. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli Müslümanlar, bizleri yoktan var eden ve varlığından haberdar eden, sayamayacağımız kadar nimetleri bize ikram eyleyen sevgili Allah'ımıza sonsuz ve nihayetsiz hamdü senalar, bütün salatu selam, tahiyyatül kiram, her türlü izzet ve ihtiram, kainatın medarı iftiharı, Hazreti İbrahim'in duasının tecellisi, Hazreti İsa'nın haber verdiği kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerine olsun. Cenab-ı Hak toplantımızı, sohbetimizi, birlikteliğimizi evvela mübarek eylesin. Sevgili Allah'ımız okunacak olan ayat-ı beyinatları ve hadis-i nebevileri en güzel şekilde dinlemeye, anlatılanlarla en güzel şekilde amel etmeye sizleri de bizleri de muvaffak eylesin. Anlatılanlardan ibret almamaktan, ders almamaktan ve dünya imtihanında sınıfta kalmaktan Cenab-ı Hak sizleri de bizleri de muhafaza eylesin. Kıymetli kardeşlerim, bugün sizlerle konuşacağımız sohbetimizin mevzusu aslında hepimizi yakından çok ilgilendiren önemli konulardan biridir. Nedir o? Hayatımızda tekrarı olmayacak bazı insanlar var. Hayatımızda bizim için kıymetleri paha biçilemeyecek insanlar var ve maalesef insanların hayatlarındaki en kıymetli olan bu insanlara karşı tavırlarının yanlış olması ve ellerindeki cennet biletlerini adeta yakması hakkındadır. Peki nedir bu insanlar? Kimdir bu insanlar ki bunların dualarıyla cennete giriliyor? Kimdir bu insanlar ki onların telafisi olmuyor? Onlar dünyaya gelmemize sebep olan, sebepler aleminde dünyaya gelmemize vesile olan annelerimiz ve babalarımız. Anne derken büyükler demişlerdir ki el ummu kel umri la tetekerraru merrateyn.
İnsanın annesi ömür gibidir. Bir daha tekrarı yoktur ömrün, annenin de bir daha tekrarı olmayacak. İnsanın babası kimdir? Hayatı boyunca evladı için gece gündüz çalışan, evladının kılına zarar gelse dünyalara yakacak olan kişiye baba deriz. Anne ve baba hakkı hakkında konuşacağımız ayeti kerimeler. Peki Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Sevgili Allah'ımız İsra suresinde bize seslenerek diyor ki: وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Muhakkak ki ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, senin Rabbin kendisinden başka hiçbir kimseye ibadet etmemeni, etmemenizi ve bununla beraber anne ve babaya ihsanda bulunmanızı emretti. Kıymetli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem anne babanın hakkını anlatırken buyurmuşlardı ki: İza terakal abdu ed-du'a li valideyni, bir kul annesine ve babasına iyilikten ziyade dua etmeyi terk ettiğinde muhakkak ki o kişi fe innehu yenqati'u minhu er-rizk, o kişi kendi rızkını kesmiş olur. Düşünün ki babaya ve anneye yapılan ikramlar, onlara yapılan izzet ikramları geçin bir yana, yaptığınız bir dua dahi sizin rızkınızın artmasına veya terk ettiğinizde rızkınızın azalmasına sebep oluyor. Kıymetli dostlar, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de kendisinden başkasına ibadet edilmemekle beraber anne ve babaya ihsanda bulunmayı emrediyor. Peki Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem bu konu hakkında bakalım bizlere neler buyuruyor? Hepinizin meşhur bildiği bir hadis-i şerif var. Nedir o? Kainatın Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem bir cuma hutbesinde Allah Resulü hiç yapmadığı bir şey yapıyor ve amin diyerek önce Efendimiz bütün sahabenin duyacak şekilde amin diyor. Daha sonra ise biraz bekliyor ve ikinci bir amin, daha sonra üçüncü bir amin ve sonra hutbe bitiyor. Namazdan sonra sahabe efendilerimiz, ya Resulallah, şimdiye kadar yapmadığımız bir şey yaptınız. Neydi bu üç defa amin demeniz diye sorduklarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardı. Ey ashabım, şüphe yok ki ben hutbe esnasındayken Cebrail aleyhisselam bana geldi ve dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bir insan Ramazan-ı Şerif ayına girer de başı rahmet, ortası mağfiret, sonunda ise cehennemden azad olma ikliminde affolunmazsa yüzüstü cehenneme gitsin dedi. Ben de bundan dolayı amin dedim. Efendimiz buyurdu ki birinci aminin sebebi buydu. İkinci aminin sebebi ise Cebrail aleyhisselam devam etti. Ya Resulallah, senin ümmetinden birisi senin adın anıldığında sana salatu selam getirmezse o da yüzüstü cehenneme gitsin dedi. Ben ona da amin dedim. Ve üçüncü aminin sebebi ise Cebrail aleyhisselam devam etti. Ya Resulallah, Bir evladın annesi ve babası hayattayken onların hayır duasını almadan onlardan evvel ölür veya onların duasını almadan onlar ölürse o da yüzüstü cehenneme gitsin dedi. Ben de bundan dolayı amin dedim buyurdu. İşte Cebrail aleyhisselamın bizzat kendisinin yapmış olduğu duaya Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam Efendimiz amin diyor. Peki bir annenin ve babanın Allah katında kıymeti bu kadar büyükken onların dualarını almamanın nasıl bir izahı olabilir? Kitaplarda hep anlatılır ya, Hazreti Musa aleyhisselam ulul azım peygamberlerden biriydi. Hazreti Musa aleyhisselam Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ile konuşurken Tur-i Sina'da cennetteki arkadaşını, komşusunu merak eder. Ve Musa aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a sorunca Cenab-ı Hak buyurdu ki ey Musa, filanca beldede bir kasap vardır, o senin cennetteki komşundur. Bunun üzerine Hazreti Musa aleyhisselam yollara düşmüş. Günler süren yolculuktan sonra o kasap efendinin dükkanına geliyor. Kendisini tanıtmadı. Onunla biraz sohbet ettikten sonra onda misafir kalabilmek için teklifte bulundu. Kasap da kabul etti. Musa aleyhisselam sürekli kasabı izliyor. Acaba onun hangi ameli kendisinin cennette arkadaş olmasına, arkadaşı olmasına vesile olacak? Ve eve geldiler. Musa aleyhisselama misafir olduğu için tanımıyor. Misafire ikramlarda bulunurken ey Allah'ın misafiri bir dakika bekle dedi, içeriye gidip geliyorum. Musa aleyhisselam diyor ki anladım ki ne varsa içeride var. İçeriye bir gittiğimde gördüm ki duvardan duvara asılı bir ip, ortasında ise böyle küçük bir insanın sığacak kadar yapılmış bir beşik gibi bir şey var. Baktım ki kendi ağzıyla bir şeyler çiğniyor, ufacık olan bir insana kendi eliyle yediriyor. Sordum, dedim ki bu da kimdir? Dedi ki ey Allah'ın misafiri, bu benim anamdır. Kendisi yaşlanmıştır. Yaşlandığı için ben işe gittiğim zaman da hayvanlar, fareler ona zarar vermesin diye ona böyle bir salıncak gibi bir yatak yaptım. Ve dişleri olmadığı için ben ona sürekli gelirim, kendi ağzımla yemeği ıslatırım, yemeği çiğner ona yediririm. Onun ihtiyaçlarını karşılarım. Musa aleyhisselam o anda baktı ki o ufacık olan yaşlı annenin dudaklarından bir şeyler kımıldıyor. Dedi ki şimdi bu kadın ne söylüyor? Ey Allah'ın misafiri, boş ver. Söyler misin ne söylüyor merak ediyorum. Ey Allah'ın misafiri, ben ne zaman anneme hizmet etsem annem bana sürekli hep şu duayı etmiştir. Yavrum, sen ki bana bu kadar hizmet ediyorsun, benim bu kadar sıkıntılarıma göğüs geriyorsun ya, Allah seni bu zamanın peygamberi olan Hazreti Musa'ya cennette komşu yapsın diye dua eder.
Hazreti Musa aleyhisselam gözyaşları içerisinde Allah'a yemin ederim ki ben Allah'ın peygamberi Musa'yım ve annenin duası kabul olmuştur. Sen benim cennetteki komşumsun buyurdu. Annenin ve babanın duası bu kadar kıymetli kardeşlerim. Peki onların bu kadar duası cennete girmeye birer sebepken, onlar bu kadar Allah katında kıymetliyken onları sözüm ona huzur evi adı altında hakikatte ölümü bekleme evlerine göndermek sizce İslam'ın neresinde var? Sizce insanlığın neresinde var? Ve sahabe efendilerimizden bir tanesi, annesi tarafından defalarca belki kalbi kırılmış bir sahabe efendimiz, gencecik yaşta kendisi ölüm döşeğindeyken bir türlü ruhunun çıkmadığı söylenildi. Bunun üzerine en son durum Efendimiz'e bildirilince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Baktı ki Hazreti Alkame gerçekten son anlarında ama ruhu bedenden ayrılmıyor. Buyurdular ki annesini çağırın, annesi buraya gelsin. Ve anne gelince Efendimiz buyurdu ki senin evladın mıdır? Evet ya Resulallah. Ona hakkını helal eder misin? Etmiyorum ya Resulallah. Niçin peki? Ya Resulallah, ben onun hanımıyla ne zaman kavga etsem her defasında o ben haklı olsam dahi hep hanımından taraf oldu. Hiç benim duamı almadı. Hep gönlümü kırdı. Bundan dolayıdır ki ya Resulallah ben ona hakkımı helal etmiyorum. Efendimiz defalarca rica etmesine rağmen annenin yüreği o kadar kırılmıştı ki yine de oğluna hakkını helal etmedi. Ve en sonunda Allah Resulü buyurdu ki madem öyle bir ateş yakın ve Alkame'yi ateşin içine atın. Alkame'nin böyle olmasındansa ateşlerde yanması daha hayırlıdır. Ve kıymetli kardeşlerim, bunu duyunca oradaki annemiz hemen dedi ki ya Resulallah, ben oğlum Alkame'yi dokuz ay karnımda, iki sene kucağımda, bir ömür ise yüreğimde taşıdım. Ya Resulallah, ona hakkım helal olsun. O ki benim kalbimi kırdı ama ben bir anneyim. Buna rağmen yine evladım ateşlerde yanacaksa ben bunu kabul etmiyorum. Hakkım ona helal olsun dediği an Hazreti Alkame o anda ruhunu Allah'a teslim etmiştir. Kıymetli kardeşlerim, büyüklerimizin duasını alalım. Annemizin babamızın ellerinden değil ayaklarının altından öpelim. Bugün kendilerinin dualarını almaktan aciz olduğumuz, ellerini öpmekten imtina ettiğimiz insanların bir gün gelir bayram sabahlarında mezar taşlarını öpmeye mahkum oluruz. Ve kainatın efendisinin sahabelerinden Hazreti Ömer Efendimizle devam edelim. Annenin ve babanın hakkının büyüklüğüne bakınız kardeşlerim. Hazreti Ömer Efendimiz zamanında bir adam annesini sırtında hacca getiriyor.
Günler değil aylar süren bir yolculuk, annesini sırtında getirmiş, haccını yaptıracak ve Halife Hazreti Ömer'e diyor ki, ey Ömer, ben annemi sırtımda hacca getirdim ve şimdi aylar sürecek olan bir yolculuğum var. Yine annemi sırtımda götüreceğim. Ya Ömer, ben annemin hakkını ödemiş olur muyum? Zahiren aklımıza şu gelecektir. altı ay, beş ay, belki kaç ay bilinmiyor. Sırtında taşımış, annesine hac yaptırmış ve bununla beraber tekrar sırtında götürecek. Hazreti Ömer bin Hattab Efendimiz buyurdu ki, vallahi senin annene yapmış olduğun şu hizmet var ya, onu sırtından alıp Kabe'ye getirmen, tekrar alıp evine götürmen, annenin hakkı karşısında sadece karnındayken annene atmış olduğun bir tekmeye karşılık geldi. Peki ya geçen onca uykusuz geceler, evladı hasta olduğu için sabahlara kadar beklemeler, evladı gelecek diye gözü yollarda beklemeler, annenin ve babanın duası o kadar büyüktü ki kainatın efendisi yine buyurdular ki, Selasu da'vatin müstecabetün, üç dua vardır ki asla reddedilmiyor. Bunlardan biri davetül mazlumin, zulme uğrayan insanların duası Allah reddetmez. Onlarla Allah arasında asla perde yoktur buyurur Efendimiz. İkincisi misafirin duası. Misafirin de duası çok kıymetlidir. Üçüncüsü ise davetül valideyni li veledihi. Bir annenin ve babanın evladına yapmış olduğu dua. Peki şimdiye kadar annenin ve babanın duasını konuştuk da peki ya onların bedduasını almak, onların kalplerini kırmak? Kur'an-ı Azimuşşan ayeti kerimede Cenab-ı Hak diyor ki onlardan biri veya ikisi yaşlandıkları zaman, yaşlılık emaresi göründüğünde, elden ayaktan düştüklerinde, belki çocuksu tavırlar içerisinde büründüklerinde siz sakın ama sakın onlara fela tekul lehuma üffin, onlara öf dahi demeyin. Anne sen ne anlarsın? Baba sen ne anlarsın? Siz ne bilirsiniz? Hangi çağda yaşadınız? Bu zamanı bilmiyorsunuz. Sizin zamanınızda böyleydi. Bu sözleri bırakın kardeşlerim. İslam onlara öf demeyi dahi yasaklamıştır. Nerede kaldı ki bugün annesinin babasının başında yumurta kıran bir nesil? Bugün nerede kaldı ki babası kendisinden bir bardak su istediğinde babasını duymamazlıktan gelen bir nesil? Nerede kaldı ki annesinin hac parası, umre parasını gizlice çalıp gece kulüplerinde Allah'a isyan için o parayı harcayan bir nesil? Allah böyle bir nesli inşa etmekten bizleri muhafaza eylesin. İmam-ı Şibli rahmetullahi aleyhe bakınız ki büyükler bu meseleyi nasıl anlamışlar?
İmam-ı Şibli diyor ki rahmetullahi aleyh, ben hayatım boyunca hiçbir defa dahi olsa annemle beraber sofradayken asla ondan evvel sofradan kalkmadım. Annem yemeğini yer, ondan sonra ben yemek yerdim. Sebebi ise şudur ki, şudur ki, ola ki ben yemek yerken annemin canının çekmiş olduğu bir parçayı o almadan evvel ben alırsam ve annemin de gözü eğer o lokmada kalırsa ben ahirette bunun hesabını veremem. İmam-ı Şibli gibi alimler bugün hala insanların dilinde, işte bakın ahlakları bundan dolayıdır. Beyazıt-ı Bestami Hazretleri Kuddise Sirruhu, ona Sultanül Arifin demişler. Sultanül Arifin olmak kolay mı? Beyazıt-ı Bestami Hazretleri bir gece yarısı annesi tarafından sesleniliyor. Annesi seslenince hemen yataktan fırlamış. Oğlum bana biraz su verir misin diyor. Hemen bakıyor ki kaplarda su yoktur. Gidiyor biraz uzaklarda nehirden suyu getiriyor. Fakat baksın ki ne görsün, annesi uyku uyuyor. Annesini hiç uyandırmaya kıyamadı. Ve sabah namazı vaktinde annesi gözünü açtığında baktı ki oğlu elinde suyla bekliyor. Yavrum dedi, niçin beni uyandırmadın? Anacığım sen sabahlara kadar benim başımda bekledin de ben biraz beklemişim, çok mu? Senin uykunu izledim, uyumana hayran kaldım. Seni uyandırmaya kıyamadığım için anneciğim kaldırmadım deyince o anne önce o suyu içti. Evladındaki bu edebi, bu terbiyeyi, bu hürmeti görünce yavrum dedi, sen ki bana böyle hürmet ettin ya, Allah seni Evliyaullah'ın listesinde evliyanın sultanlarından Allah seni ismini kaydetsin dedi. Ve anlatılır ki Beyazıt-ı Bestami Hazretlerine Sultanul Evliya lakabı annesinin evladına yapmış olduğu duadan geldiği söylenilir. Ve Beyazıt-ı Bestami'nin babası vefat ettiğinde çok ağlarken gördüler. Ey Beyazıt, niçin bu kadar ağlıyorsun dediklerinde hiç şüphe yoktur ki bir baba ve anne kişi için cennetin iki kapısıdır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi babam ölünce cennetin kapılarından bir tanesi kapanmıştır. Bir tane kapım kalmıştır, o yüzden ağlıyorum diye cevap vermiş. Kıymetli dostlar, فَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفٍّ. Onlara asla ve kat'a öf demeyin. Annenizin, babanızın kıymetini bilin. Hepimiz bilelim. Onlara teşekkür etmekten geri kalmayalım. Onlara nasılsın sözcüğünü söylemekten geri kalmayalım. Sadece bayramlardan bayramlara değil, sabahleyin evden çıkarken elini öpüp duasını alalım. Ve asla unutmayalım ki Allah'ın rızası belli bir noktadan sonra annenin ve babanın rızasına bağlı kalıyor.
O yüzdendir ki Cenab-ı Hak diyor ki, ey Habibim, hiç şüphe yok ki senin Rabbin kendisinden başkasına ibadet edilmemesini, anneye ve babaya ikramlarda bulunulmasını emretti. Ve sonrasında ise onlardan biri veya ikisi yaşlandıklarında sakın sizden birisi فَلَا تَقُلْ لَهُمَا üffin. Onlara asla ve kat'a öf demesin. Peki onların kalbi kırılınca ne olacak? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kıyamet günü Allah üç sınıf insanla konuşmayacak. Allah o gün onların yüzüne bakmayacak. Onlardan bir tanesi de annesine ve babasına zulmeden, onlara hakaret eden, dışarıdaki insanlarla konuşurken insanlara hürmette adeta zirve yapan ama anne ve babaya sıra geldiğinde onların yüzüne dahi bakmayan, o kadar fedakarlıklarla yoğrulmuş hayatlara rağmen annesinden babasından tebessümü dahi eksik edenlere Allah kıyamet günü onlarla konuşmayacak. Ne kadar acı bir şey kardeşlerim. Düşünün ki Allah o gün kuluna diyecek ki kulum seninle konuşmak istemiyorum. Ey melekler, bu kulumun ağzına mühür vurun. Çünkü bu dünyadaki cennet bileti olan babasının ve annesinin kalbini kırmıştır diye o gün Allah onlarla konuşmayacak. Bir cümleyle bitiriyorum. Gelin bugün bu sohbet bizim yeniden babamızın, annemizin kadrini ve kıymetini bilmemize vesile olsun. Onların gönül dünyasını yeniden inşa etmemize vesile olsun. Vesile olsun ki onların duasıyla hem dünyamız hem ahiretimiz mamur olsun. Cenab-ı Hak yaşayan annelerimize, babalarımıza hayırlı uzun ömürler nasip eylesin. Eğer vefat edenler varsa Cenab-ı Hak kendilerine gani gani rahmet eylesin. Allahu Teala dünyadayken buluşturduğu gibi ahirette de Peygamberimizin yanında, onun önderliğinde cennetinde buluşmaya Cenab-ı Hak cümlemizi muvaffak eylesin. Annesinin babasının dua alan herkesi Rabbim Resulullah Efendimizin cennette komşusu olmaya muvaffak eylesin. Sizleri en emin olan Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.